Bir mahkeme serbest bırakıyor. Bir anda adli kontrol veriliyor. Oradan ev hapsine geçiyor. Sonra öbür mahkeme yine bir daha tutuklama veriyor. Burak Deli Orman Instagram'da biraz tiye almış.
Tamam, tahliye edildi, indirildi, araçtan indirildiği gibi siz geri tutuklayın. Tamam. Şimdi tutuklandığı gibi siz mahkemede geri salın. Ondan sonra ertesi gün bir daha tutuklayın. Sonra ev hapsine gönderin siz, bir daha ev hapsi deyin. Ev hapsine giderken yolda çevirin, tamamıyla tahliye edin. Tam tahliye edildi, evine varmadan bir daha alın.
Bu
Tamam, siz bir daha alın. Siz şimdi en son neredeydik lan, almış mıydık bırakmış mıydık?
<laughs> Ya gerçekten de eminim şu anda bu şeyi izleyen varsa savcılar, onlar da gülüyorlardır. Ya kardeşim gerçekten iş böyle bir yere geldi yani, hani bir mahkeme salıyor, öbür mahkeme alıyor. Yani düşünsene Ayşe Barım'ın yerinde olduğunu. 235 gün hapishanede kalmışsın. Tahliye geliyor. Çıkıyorsun sevinçle. Tamam diyorsun, hani ev hapsiyle devam edeceğim. Ertesi gün hop yeniden tutuklama çıkıyor.